Klima tamam, tertemiz, tıkır tıkır çalışıyor. Sizde durum ne? Baba kapı kolları, ampuller falan hepsi tamam. Duvarlar da boyandı, tamamdır. Kapılar boyandı tamam, mutfak dolapları tamam, kalorifer petekleri boyandı tamam, polisan boyayla mikrop yok edildi tamam. Hadi bakalım. Kaporayı tam alacağız inşallah. Hadi.
Ulan her şey tam, ampuller, duvarlar, kapılar, dolaplar, kaloriferler, çizik dahi yok ya. Nereden kıracağız burayı? Aha.
Hadi. Süpürgelik kırılmış. Yapma Harun abi. İyi de bir evi ev yapan yegane şey süpürgeliktir canım. Şimdi benim bin beş yüz lira kesmem lazım. Bu eve böyle kimse kira alamaz. Yuh, sıfır elektrikli süpürge parası o, ne yapıyor? İyi hadi çalı süpürgesinden hesaplayalım. bin lira kestim gitti hadi.
Ya o kadar poligans, elegans, antibakteriyel.
Polisan elegans antibakteriyel boya demek istiyor yani.
Her sonunda beni anlayan biri ya. Onunla bütün evi boyadık, evde mikrop kalmadı. Hiç mi kıymeti?
Ya Harun amca altı apartmanım var, dizine dursun, gözün doysun be. bir iki yüz elliye doyar gözüm, ne diyorsunuz?